İncil'i Sorguluyorum kanalından herkese selamlar. Bugün İncil'de İsa Mesih'e göre tek Tanrı kimdir adlı konuya bakacağız. Öncelikle İsa Mesih İncil'de Tanrı'yı tek Tanrı olarak tanıtır. İncil'in Markos kısmı 12. bölüm 29'da "Dinle ey İsrail, Tanrımız Rab tek Rab'dir" demiştir. Ve yine İncil'in Yuhanna kısmı 5. bölüm 44'te İsa Mesih tek olan Tanrı'dan bahsetmiştir. Peki bu tek olan Tanrı kimdir? İsa Mesih'e göre tek olan Tanrı Babadır. İncil'in Yuhanna kısmı 17. bölüm 3'te İsa Mesih tek ve gerçek Tanrı olarak Babayı tanıtmıştır. Ve yine İncil'in Matta kısmı 23. bölüm 9'da İsa Mesih, yeryüzünde kimseye baba demeyin. Çünkü tek babanız vardır, o da göksel baba demiştir. Buna göre İsa Mesih İncil'de Tanrı'yı baba olarak tanıtmıştır. İncil'deki tek ve gerçek Tanrı babadır.